Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir hava tahmini videosu ile birlikteyiz arkadaşlar. Ee, bugün de yine sizlerle birlikte e, hava durumunu inceleyeceğiz. Yine e, sistemlerde ufak bir güncelleme oldu. Yani ileriki zamanlarda kar yağışı gelebilir. Bakalım e, nasıl olacak bu sistem. E, bakacağız arkadaşlar. Sistem güncellendiğinde zaten her zaman video gelecek arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şimdi sisteme geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi ilk önce V X C Harts'tan başlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere burada e, ülkemizde e, bir sistem giriş yapacak gibi duruyor bakın. E, şöyle hemen gelelim. yirmi altı Kasım'da bir sistem yok. yirmi dokuza geldiğimizde Ege'den bir sistem giriyor. Hatta durun yakından bakalım. Yakından bakalım Türkiye'ye. Hemen gelelim bakın, yirmi dokuz ayın yirmi dokuzunda böyle bir sistem giriş yapıyor. Ege tarafından İstanbul'da yağmura dönüşüyor. Yüksek yerlere karda alabilir yağmurdan. Gördüğünüz üzere bakın Ankara'ya da böyle bir yağmur, İç Anadolu bölgesine de bir yağmur geliyor. Sonra tekrardan bir sistem geliyor. Salı günü, yani hafta salı günü bu göstermişler. Tekrardan bir sistem geliyor. Gördüğünüz üzere böyle yağmur yine. Kuvvetli yağmurlar olabilir. Yani çok kuvvetli değil ama orta seviyede yağmurlar olabilir. <clears throat> Gördüğünüz üzere tekrar Perşembe günü, yani haftaya Perşembe günü yine bir sistem gözükmüş. Bu sistemde de İç Anadolu için kar yağışı ve Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Doğu Anadolu için kar yağışı göstermiş. <clears throat> Ankara, Kayseri, gördüğünüz üzere Konya'da kara çevirebilir. O bölgelerde ve Yozgat çevrelerinde kar yağışı görülebilir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Cuma gününe geldiğimizde sistem doğuya kayıyor ve e, Türkiye'yi terk ediyor. İyi, iyi bir sistem olabilir ama sisteme şu an on beş yirmi gün falan var. O yüzden biraz e, konuşmamız için erken olabilir. Ama sistemde büyük bir güncelleme olursa zaten direkt video atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere İç Anadolu'da bazı bölgeler yağmurlu olabilir. Ee, Ankara'nın da e, doğu bölgelerinde kar yağışı olabilir. Yani Mamak, e, Polatlı, Elmadağ gibi yerlerde kar yağışları olabilir. Gördüğünüz üzere sistem sonra doğuya kayıyor ve gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, V X C artı bu kadardı. Şimdi hemen G F S'ye geçelim. Evet arkadaşlar, G F S'ye geldim. Gördüğünüz üzere ee, buradan G F S'den inceleyeceğiz. İlk önce şuradan sıcaklığa bakalım. Burada ilk önce sıcaklıklara bakalım. Ülkemizde hava durumuna bakalım.
Gördüğünüz üzere Türkiye'ye yirmi altıda İç Anadolu'da küçük bir soğukluk olacak. Ee, tekrar Doğu Anadolu'da bir soğukluk olacak. Yani dereceler düşüyor. yirmi sekiz yirmi dokuzunda e, ülkemizin üst taraflarında bir sistem var. Ülkemizi kayabilir. otuzuna gelelim. Bakın ayın birine geldik. bir Aralık. iki Aralık. iki Aralık'ta sistem bize giriş yapacak mı bakalım. Sistem tam giriş yapacakken yine Azor etkiliyor arkadaşlar ve sistem tekrardan gidiyor, bakın yok oluyor. Ama tekrardan yine Türkiye'ye doğru gelmeye başladı. Yine gidiyor. Yani hep Azor bunları etkiliyor. Ama Türkiye'de on Aralık, bakın on iki Aralık, on iki Aralık'a geldiğimizde bir sistem giriş yapıyor. E, soğuk hava dalgası çevirebilir. Yani zaten on iki ay on ikisinde bir sistem gözüküyor. Onun da bir sistem gözüküyordu ama şu an kaydı. Bakın gördüğünüz gibi ülkemize oynatalım ben baştan. Bakın ülkemize giriş yapıyor sistem. Ee, çok kuvvetli olmasa da bütün Türkiye'yi etkisi altına alıyor. İç Anadolu'da etkili oluyor. Bakın İç Anadolu'da eksi dörde kadar düştü ülkemizde. Eksi sekizler üzerimizde olacak. Yani gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar şimdi. Bir de on sekiz Aralık'tan sonrakine bakalım. Bakın on sekiz Aralık'tan sonra da yine bir soğuk hava dalgası geliyor. Eksi sekizlere kadar düşüyor dereceler yine. Yani bir sistem giriş yapabilir. Yani büyük bir sistem olabilir ama daha bayağı bir günler var sistemin belli olmasına. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle İç Anadolu'da daha çok etkili oluyor. Doğu, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da etkili olacak. İlk önce onu belirtmek isteyeyim, istiyorum. Adana, Antalya taraflarında da etkili olacaktır ama eksi sekizler üzerimizde. yirmi beş Aralık'tan sonrakine bakalım. Büyük ihtimal yirmi beş Aralık'tan sonrakine zaten çok bir bilgi olamaz. Bakın bayağı büyük bir sistem giriş yapıyor yirmi beş Aralık'tan sonra. Bak eksi on ikilere kadar düşecek dereceler bakın. Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da yine sistem etkili oluyor en çok. Yine bir sistem giriş yapıyor ayın ikisinde. Evet, tekrar iki Ocak'tan devam edelim arkadaşlar. Bakın e, iki Ocak'ta da bir sistem giriş yapıyor.
İstanbul'da dereceler düşebilir ve kar yağışına çevirebilir. Ocak ayında çok etkili olacaktır. Bakın e, şu bölgeler, e, üst taraftaki bölgeler bayağı kar yağışı alıyor. O ülkemize az bir şey girse bile yani kar yağışı etkili olur. Bak şu morlu sistem. Bakın şu morlu sistem. Giriş yaparsa ülkemize bayağı çok kar al- alabiliriz bu sene. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, G F S'de sistem böyleydi. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Zaten büyük bir güncelleme gelirse video atacağım arkadaşlar. Ee, kanala abone olup videoya like atarsanız e, çok mutlu olurum gerçekten. Görüşmek üzere, hoşça kalın.